Evet, bu kız uzun zamandır yoktu. <laughs> Vlog çekemedim bayağıdır. Kombinime bakın siz benim bir. Ayakkabılarımın tatlılığı peki. Evet arkadaşlar, Florya Akvaryum'a geldik. Burası da böyle biraz mağaza. Size. Bakın. Tatlı köpek balıkları var. Birazdan bunun gerçeğini göreceğiz inşallah. Aynı zamanda bu kızın doğum günü. <laughs> Evet, izlemeye devam edin. Çok güzel olacak.
Ben bunu böyle çekerim.
Overthink saati gelmiş bunun bence. <laughs> Niye hızlı hızlı bir yere gitmeye çalışıyorlar?
Hadi gel bu taraftan bakalım şöyle. Bak orada ne var gördün mü? Bak orada.
Oha, bak orada var bir tane.
Köpek balığının orada yanında küçük balıklar var. Aha bak bak.
Bu ne? Canısı o yüzden büyük yapmışlar, baksana.
Sana. Orada bak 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 bak.
Canım çok tatlılar. <laughs> Gel küçük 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 küçük. Ay korktum. Dibimden geçtiler. Nereye gidiyorsun? Buraya geri gel. Çabuk.
Geliyor bak, geliyor bak.
Canısı bunun gözleri mi var?
Evet, hepsinin var. Gözleri çok garip ama değil mi?
Evet.
Ama o gözleri değil biliyor musun? Gözleri o delikler değil. Deliğin altında.
Canısı köpek balığı bir tane daha var.
Var canısı, bir sürü var. Bak aşağıda balıklar var. Sarı bir balık var. Bak.
Canısı birbirlerini yemiyorlar mı?
Nasıl bakıyorlar?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Güneş, güneş. Gidiyor.
Ne yapıyorsun acaba? Suyun üstünden gidiyor. Be. Flaş açsam korkar mı acaba? Oturmuş oraya kaç saattir.
Aç bir flash'ını. Bak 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 bak. Yok be.
Korkmuyor. Bu arkadaşınız burada kaç saattir.
Bak yukarı çek. Yukarı yukarı yukarı.
Çirkin. Gidiyor.
Ha.
Dişlere bakın. Ne yapıyorsun? Acıkmış mı acaba?
Aha gel gel, buldum onu.
Bu ne lan bunlar?
Gözü var bak, şurada gözü var, görüyor musun?
Gördüm gördüm. <laughs> Şuna baksana. O sıkıştı mı, ezildi mi, ne oldu ona?
Это лобстер. Вот такие усы торчали.
Ha, evet.
Это лобстер. Да, это И клешни у него, видишь, такие
Bak gözleri oradaymış.
Gözleri nerede?
большие.
Bak ön tarafta.
Ha orada, bura arkası, evet.
Клешни у него. А такие.
Tabii.
Nerede? Burada ama gördük ki önümüzde de var. Şu işte.
Ay çok güzel, desenine bak.
Oğlum çok iyi lan. Yeşil gördün mü?
Yeşili görmedim.
Beyaz gördüm. Vampir.
Solucan gibiler. Bu da çıkmaya çalışıyor.
Aha bak geri gidiyor, bak bak beni görünce geri gidiyor. Bak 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 iyi izle bak. Gitti gördün mü?
Evet.
Bak.
Gider şunlara da yapsana aynısını. <laughs> Korkunca geri giriyorlar.
Elden korkmuyorlar, böyle gözden korkuyorlar. Ona da yapayım mı?
Onlara da yapsana, ne yapacaklar? Bayağı girdi bu arada. Sonra tekrar çıkıyor.
Yengeç.
Aha, gözü içeri girip çıkıyor.
Aa gözünün altında bir şey oynuyor. Tam burnu var, antenleri oynuyor.
Çok çirkinsin ya. Bir tek korkutucu değil mi sizce de?
Bu yer seni ha.
Beni yer bu arada.
Evet.
Zaten yiyecek gibi falan bakıyor bana.
İstakoz.
Nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? Bu da eşi galiba. Bunlar bence çift. Bir kadın bir erkek gibime geldi. Şu kim aradaki yabancı? Ne bakıyorsun kanka? Derdin ne senin dostum? <laughs> Sen kime gülüyorsun acaba?
Oo bak bak.
Bam. Yanında da yandaşları var.
Aa peşinde şeyler var ha. Yerdekileri gördün mü?
Onlar park etmişler kendilerini.
Hadi bir kere daha. Aslında zorlarsa çıkabilir. Çıkamıyor.
Penguen görmek istiyormuş. Çok iyi yüzüyorlar bu arada.
Pat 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 yürüyorlar.
Bak oradan gidiyor, o tarafa doğru gidiyorlar.
Aa bak buradan çıkıp şuradan atlıyorlar.
Evet.
Orası şelale gibi yapmışlar.
Eğleniyorlar onlar da. Bağırıyor.
Diğer tarafa da gidelim mi?
Bir yaşıyorsun işaret ver ya. Çok değişik bir canlı. Korkunç.
Buraya bak, buraya gel.
Gıdım gıdım hareket ediyor.
Zehirliymiş ha bu.
Aa bak buradaki rengi de çok güzel.
Sarıymış değil mi?
Evet. Araya bir şey saklanmış.
O ne lan? Mustafa abi. Bir şey fırlatabilsem fırlatırım da.
<laughs> Ne fırlatacaksın ya? Hayvanlar. Hayvanlar ne güzel güneşleniyor orada.
Kimse yok ki. Dur dur.
Çok değişikler ama bir kere bile hareket etmiyorlar. Sinirimi bozdular biraz. Burada yağmur yağıyor. Çok güzel. <laughs> Evet. Akvaryum yolculuğumuz bitmiştir. <laughs> Çok güzeldi. Yani cidden kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Eğer gitmediyseniz. Gidenler ne demek istediğimi anladılar bence. Yani çok güzeldi ve en sonda şey var, yağmur ormanları var. Ya orayla bitirmeleri de çok güzel olmuş. Orayı hiç beklemiyordum. Hani balıkları falan gördük mü bitti herhalde falan diyorsunuz. Penguenleri de gördük. Ama çok güzeldi. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Çok eğlenceliydi. Şu an manzaram da çok güzel. Hemen göstereyim size. Bakın. O şekilde. Bu da ben. Neyse öpülüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kim odaklanmaz size? Takipçilerimiz. Ders başlamış mıdır?
Derse gidiyorum şu an.
Derse gidiyor. Başlamadı tabii ki.
Daha başlamadım. Son dersim.
Nereye yetişmeye çalışıyorsun sen acaba?
Çıkmaya çalışıyor ya.
Hı hı.
Çıkmaya çalışıyor.
Komik ya.
Harbi çıkmaya çalışıyor.
O başından beri inmeye çalışıyor da inemedi. Heh.
Heh. Ha bir tane daha var içeride.
Şurada da var, yuvalarda var.
Evet orada da var. Aa oğlum kendi oyun oynuyor.
Tekrar bindi. Spor yapıyor.
Spor. Kavga ediyor onlar.
Şöyle vuralım, bu daha güzel.
Buna asılsam düşer.
Düşer.
Aa.
Nerede oluyor? Yarı oynar eklemler ne demek? Ya da oynar eklemler ne demek? Bunlar nerelerde oluyor?
Şurada bir boşluk var ama.
Şimdi bunlara bir bakalım.
Aynen.
Mesela
Çok tatlı eller.
hareketsiz eklemlere bir baktığımızda.
Elleri evet öyle
<laughs> Oje sürülebilir, evet, mantıklı.
Şimdi arasında şey yok, eklem yani hareketli.
Şimdi size çok tatlı bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bakın burada kim var? <laughs> Merhaba de. Hamile bu arada, çok kilolu. Biz de namaz kıldık. Bu da yanımızda bize eşlik etti. Miyav der misin? Miyav der. Kilolu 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 kilolu. Mistaneye benziyorsun biraz. <gasps> Ablayı ısırmaya çalışıyor. Ablayı ısırmaya çalışıyor. Mistane gibi, mistane de böyle. Ne oldu? Lan üstüme çıktı. <laughs> Ne oldu? Aa, üstüme oturdu. Beni sıcak buldu herhalde. Ama üstüme oturdu. İn üstümden.
Evet arkadaşlar, karşınızda Sudenaz Arslan namı değer. <laughs> Kendisi hayranıyız.
A few moments later.
Güzel.
Böyle anatomi çalışıyor hanımefendi 2 yıllık. Bunu ekleyeceğim zaten, arkada müzik olacak.
Canısı tabii ki ekleyeceğiz.
Kanka reklam yok, şunu şey yap.
Ha, pardon, evet reklam yok.
Reklam yok.
Ravzacığım sen de kendini tanıt. Seni görmüyorlar, merak etme.
Evet. Arkadaşlar bu kızı takip edin.
Heyecan yaptı.
Bu kız ileride
Buraya yazıyorum buraya.
ileride hepimize tekmeyi basacak.
İmza atıyor. <laughs> Estağfurullah. Hiç öyle huylarım yok.
Evet, kendisi bir paramedik uzmanı.
Evet. Geçen hastanede kadın biraz konuşuyorduk.
Evet.
Sen bayağı böyle bilgilisin dedi. Dedim sağlık okuyorum dedim. Aa ne okuyorsun falan böyle.
Aa, biz niye göremiyoruz o bilgeliğini?
Evet. <laughs> Yok dedim paramedik okuyorum dedim. Böyle. Vay güzel ama beğendi kadın, bayağı hoşuna gitti yani.
Ha.
Havalı buldu. Yani arkadaşlar havalıyız yani.
Evet.
Öyle. Evet, bu derse çalıştın mı bakayım?
Ben bu dersi bugün çalışacaktım eğer izin verirseniz hanımefendi.
İyi bir genel hep beraber.
Oturdunuz burada köz köz bir saattir.
<laughs> Doğru.
Anatomi gerçekten zor bir...
Şu İngilizceden bir fırsat gelmiyor ki çalışalım.
Evet ya. Ama bu haftanın zaten 2 hafta var, eve gidip
Aynen. Doğru. Neyse, izlemeye devam edin. Biz ders çalışacağız çünkü. <laughs> Değil mi?
sanırım. İnşallah.
Evet, inşallah Allah nasip ederse.
Çalışacağız.
Bay bay.
Öneriyor musun bu direkt reklam yok derken direkt çevirdi.
Direkt yani.
<laughs> Neyse belki sponsor alırız.
Evet, inşallah 100 takipçi diyecektim. 1000 takipçime inşallah. Ama onlar benim gerçek takipçilerim.
Hı, sponsor.
O 1000 kişi varlar yani. Hani tanımıyorum yani.
Öyle mi? Seni tanıyorlar mı?
Tabii yorum yapıyorlar, şey yapıyorlar. Ben çok seviniyorum ve şaşırıyorum yani.
Aa.
Gerçekten o 1000 kişi.
Kötü yorum yapanları ben bulup fake'ten yazacağım bu arada.
Bu arada dikkat edin kötü yorum yazanlar. Ben cevap vermiyor olabilirim ama cevap verenlerim var.
Var onun da bize de
Aynen. Arkam sağlam. Hadi. İzlemeye devam edin.
bu şey
Nasıl? Çok kağıdı çok kötü kanka.
öğrenciler için.
Öyle mi diyor? Kanka bir bizim işlediğimiz yeri açsana bakalım. Güzel anlatmış mı? Evet. Fark ettim de. Çok geleceksin inşallah. Bu ne kanka?
Çok ağır düşüyor.
Çok ağır bu arada. Kanka biraz şey ama.
Sen beğenmedin.